Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun. Yine bir son dakika haberiyle karşınızdayım. İlker Sıla'nın evinde görüntülendi. Sıla Gençoğlu ve oyuncu İlker Kaleli Bodrum'da ortaya çıktı. Önceki gün ilk kez objektiflere yansıyan ikiliden Kaleli görüntülediğini fark edince sevgilisini Sıla dışarı çıkma, birileri bizi çekiyor diyerek uyardı. Böylece ünlü ikilinin aşkı belgelenmiş oldu. En son güncel haberlerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.